Seyran, canım elma çekti. Bana bir elma soy. Teşekkür ederim. Soymamışsın ama.
Ferit.
Derhal kocacığım mı diyeceydin?
Öyle diyeceydim.
Sucuklar bol olsun.
Bir koyacağım sucuğu göreceğim. Korkuyorum abla. Ya Ferit de bir süre sonra babama benzemeye başlarsa?
Seni çok seviyorum biliyorsun değil mi? Sen var ya Antep fıstığının dış kabuğu gibisin. Çıtır çıtır.
Ben senden özür dilemek istiyorum.
Ben de özür diliyorum.
Dedenin karşısına çık. Mirasta benim de payım vardı. Hakkını iste oğlum.
Ben iş kuracağım diyeceğim. Kendi hayatımı kuracağım diyeceğim. Bana para ver diyeceğim.
Bu evde yaşamıyorsan hak mak yok demek.
Ben sana herkesten çok inanıyorum. Benim hayatım da geleceğim de sensin.
Onlarla bu evde yaşamayı kabul edeyim. Sen her şeye he diyeceksin öyle mi dedi?
Ben istiyorum ki bütün ailemle aynı çatı altında yaşayayım.
Aile olarak hep birlikte yaşamaya geldik. Birlikte yaşamaya geldik.